Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf matematik ders kitabımızın sayfa doksan altıdaki ve sayfa doksan dokuzdaki etkinliklerini, öğrendiklerimizi pekiştirelim bölümündeki etkinlikleri birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz ve hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar her zaman belirttiğimiz gibi etkinlikleri, buradaki soruların çözümlerini kendimiz yapıyoruz. Sonrasında kontrollerimizi yapıyoruz. Varsa yanlışlarımız konu anlatımında dinlemiş oluyoruz. Bir hatırlatmamız var, ona bakalım. Bir sayıyı zihinden on ile çarpmak için sayının sağına bir tane sıfır, yüz ile çarpmak için sayının sağına iki tane sıfır, bin ile çarpmak için sayının sağına üç tane sıfır yazarız diyerek başladık arkadaşlar. Kısa yoldan çarpmayı hemen hatırlamış olduk. Geldik birinci etkinliğimiz. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız demiş arkadaşlar. Baktığımızda sayıyı on ile kısa yoldan çarpıyorum. Sayıyı aynen yazıyorum. Sağına bir sıfır ekliyorum. onda bir tane sıfır var. doksan ikiyi aynen yazıyorum arkadaşlar. Yanına kaç tane sıfır ekliyorum? iki tane sıfır ekliyorum. dokuz bin iki yüz. dört yüz otuz altıyı yazıyorum arkadaşlar. iki tane sıfır ekliyorum. bir, iki. Evet, dört yüz seksen biri yazıyorum arkadaşlar. Yanına üç tane sıfır ekliyorum. bir, iki, üç. Kısa yoldan çarptım. dört yüz seksen bir bin. iki yüz elli altıyı yüzle çarpıyorum arkadaşlar. iki yüz elli altı yazdım. Yüzde iki tane sıfır var. iki tane sıfır sağına ekledim. üç yüz on altı. üç yüz on altıyı yazıyorum arkadaşlar. Kaç tane var? üç tane sıfır var. bir, iki, üç. üç yüz on altı bin şeklinde kısa yoldan çarpma işlemini yapmış oldum arkadaşlar. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçları verilmiştir. Doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Hemen kontrollerimizi yapalım arkadaşlar. doksan üç çarpı yüz. doksan üç aynen yazıp iki sıfır ekleyeceğiz. doksan üç aynen yazmış. iki sıfır eklemiş. İşlem doğrudur. yüz ile kırk ikiyi çarpmış arkadaşlar. kırk ikiyi yazacağız. iki tane sıfır ekleyeceğiz. bir tane sıfır eklemiş. İşlem yanlıştır. iki yüz kırk altıyı on ile çarpmış. iki yüz kırk altıyı yaz. bir sıfır ekle. Doğrudur. Evet, on dördün sol sağına dört, üç tane sıfır, on dördün sağına iki sıfır atmış. İşlem yanlış arkadaşlar. sekiz yüz kırk iki ile bini çarpmış. Evet, sekiz yüz kırk iki yazdıktan sonra bir, iki, üç tane sıfır ekleyecek. iki tane eklemiş. İşlem yanlıştır. Evet, doksan üçü yüz ile çarpmış. doksan üçü yazıp iki sıfır ekleyeceğiz. doksan üç yazıp bir sıfır eklemiş. İşlem yanlıştır. beş yüz kırk sekiz iki sıfır ekliyoruz. beş yüz kırk sekiz bir sıfır eklemiş. İşlem yanlıştır. yetmiş altıyı bin ile çarparken yetmiş altıyı yaz. üç tane sıfır ekle. yetmiş altı bin sonucu doğrudur. kırk dokuzu bin ile çarparsak kırk dokuzu yaz. üç tane sıfır ekle. bir tane sıfır eksik koymuş arkadaşlar. İşlem yanlıştır. yüz yirmi sekiz yaz. iki sıfır ekle. yüz yirmi sekiz yaz. iki sıfır ekle. on iki bin sekiz yüz sonucu doğrudur arkadaşlar. Evet. Bu şekilde işlemlerimizi kısa yoldan işlemlerimizi tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Hiç çarpma işlemi yapmıyoruz. Bakın işte dokuz kere bir, dokuz kere üç gibi tekrar etmeden ne yapıyoruz? Yukarıda öğrendiğimiz pratik bilgiyle bu işlemleri gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Yine öğrendiklerimizi pekiştirelim bölümündeyiz. Tabloda verilen çarpma işlemlerindeki birinci çarpanları en yakın onluğa yuvarlayarak çarpımı tahmin ediniz. Sonra işlem sonuçlarını bulunuz. Tahminlerinizi işlem sonuçlarıyla karşılaştırınız. Tabloyu örnekteki gibi tamamlayınız demiş. Arkadaşlar hemen şöyle neye bakıyoruz? Evet. İki basamaklı bir sayı ile bir basamaklı bir sayının tahmini çarpımı yaparken iki basamaklı sayıyı en yakın onluğa yuvarlayarak tahmini yapabiliriz. Yani iki basamaklı sayıyı ne yapıyoruz? En yakın onluğa yuvarlayarak yapıyoruz. Zaten tahmin dediğimizde aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Onluk yuvarlama gelmesi gerekiyor. Evet, tahmini çarpım demiş. seksen bir arkadaşlar ne yaparım? Birler basamağı bir, beşten küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarlayarak işlemi yaparım. seksen ile kaç çarparım arkadaşlar? dokuzu çarparım. Evet. dokuz kere sıfır, dokuz kere sekiz, yetmiş iki, yedi yüz yirmi sonucunu bulurum. Evet, sonrasında seksen bir ile dokuzu gerçek çarpma işlemini yaparım. dokuz kere bir, dokuz, dokuz kere sekiz, yetmiş iki. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Karşılaştırmamızı yapıyoruz arkadaşlar. yedi yüz yirmi dokuzdan yedi yüz yirmiyi çıkardığımız arkadaşlar yirmi dokuz sonucunu buluruz. Fark yirmi dokuzdur deriz. Devam edelim. yetmiş dokuz ile sekizi çarpalım arkadaşlar. yetmiş dokuzu e, ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle hemen yazdım. Birler basamağına bakıyorum. dokuz. beşten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yani seksene yuvarlarım. sekiz aynen yazıyorum. sekiz kere sıfır, sekiz kere sekiz, altmış dört, altı yüz kırk sonucunu buldum. Şimdi yetmiş dokuz arkadaşlar kaçla çarpıyorum? sekiz ile çarpıyorum. dokuz kere sekiz, yetmiş iki, elde var yedi. yedi kere sekiz, elli altı. yedi daha arkadaşlar altmış üç, elli altı, altmış üç. Evet, altı yüz otuz iki. İşlemi ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? altı yüz kırktan altı yüz otuz ikiyi ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Çıkarma işlemini altı yüz kırk şöyle belirteyim. sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya geldim. Burası üç, burası on oldu. ondan iki çıktı arkadaşlar. sekiz. Evet, aradaki fark kaçtır arkadaşlar? sekiz olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim şöyle. doksan dört ve yediyi çarpmış arkadaşlar. doksan dört kaça yuvarlarız arkadaşlar? Birler basamağı dört, onun için kendi basamağında kalır. doksan ile yediyi çarpıyorum. Evet. yedi kere sıfır, yedi kere dokuz, altmış üç, altı yüz otuz sonucunu buldum. Şimdi gerçek işlemi yapıyorum. doksan dört çarpı yedi. yedi kere dört yirmi sekiz, elde var iki. yedi kere dokuz altmış üç, altmış beş. Evet, altı yüz elli sekizden arkadaşlar ne yapıyorum? altı yüz elli sekizden altı yüz otuzu çıkarıyorum. Evet, sekiz, beşten üç çıktı, iki kaldı, yirmi sekiz farkı buluyorum arkadaşlar. Devam edeyim. Şöyle biraz daha yukarı aldım. Evet.
elli beşi yuvarlarken arkadaşlar beş ve beşten yukarısı bir sonraki onluktan olduğu için altmışa yuvarlıyorum. altmış çarpı altı, altı kere altı otuz altı, bir sıfır ekledim üç yüz altmış. elli beş ile arkadaşlar bu defa ne yapıyorum? Gerçek işlemi yapıyorum. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere beş otuz, üç de elde otuz üç. İşlemi karşılaştırmak için üç yüz altmışı arkadaşlar üç yüz otuz yazıp çıkarıyorum. sıfır, altıdan üç çıktığında arkadaşlar kaç kalır? altıdan üç çıktığında üç kalır. üçten üç çık sıfır. Arkadaşlar burada ne oldu? otuz sonucunu buldum fark olarak arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. yetmiş iki ile ikiyi çarpacağım. Önce onluk yuvarlamamı yapıyorum. yetmiş ikiyi en yakın onluğa yuvarladığımda yetmiş bulurum. Çünkü birler basamağı iki beşten küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarladım. Çarpı diyorum. yedi, iki kere sıfır, iki kere yedi, on dört. yüz kırk sonucunu elde ettim arkadaşlar. Sonra yetmiş iki ile gerçek sonucu bulalım. yetmiş iki çarpı iki, iki kere iki dört, iki kere yedi on dört. yüz kırk dört sonucunu buldum. Şimdi ise ne yapıyorum arkadaşlar? yüz kırk dört daha büyük olduğu için onu yukarıya yazdım. Sonrasında yüz kırktan çıkardığımda arkadaşlar kaç sonucunu bulurum? dört sonucunu bulurum. Bu şekilde e, verilen çarpma işlemlerinin tahminlerini, gerçek sonuçlarını ve arandaki farkları bulmuş oldum arkadaşlar. Sayfa doksan altı ve doksan dokuzdaki etkinlikleri bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.